Şimdi aracımıza demir tozu ilacı yapıyoruz. Bakalım ne kadar demir tozu var arabada. Yavaş yavaş kendini belli edecek. Bunun için arabayı önce iyice yıkadık. En son ıslattığımızda ıslak kalması gerekiyor. Akşam üstü serin bir havada bu işlemi yapsak daha iyi oluyor. Sıcak havada kurursa zarar verir boyaya çünkü bu. Bundan sonra da kil işlemi yapacağız. Ve şimdi ilacı sıkmayı bitirdik. Bu hepsi demir tozu geliyor, böyle akıyor kir gibi ama demir tozu. Şöyle bir ilaç almıştım. Değişik yerlerinde var. Her yerde aynı yoğunlukta yok. Kapıların üstünde fazla yok ama kaputta çok var. Tavanda nokta nokta çok fazla var. Tavandaki lekelerden dolayı zaten yaptık bu işlemi. Bundan sonra da kil yapacağız. Yoğun bir akış var. Evet.